Diana'ya elektrik ver girdim. Elektrik verli bir rün girdim. Sebebi şu. Lee Sin'le bayağı bir savaş olacak. bir versus bir. Benim de early'de hızlı bir şekilde öne geçmem lazım. Yenilmez bildiğiniz üzere genel olarak late bir rün. Ee, bana early'de lazım bir şeyler. Ve onun için elektrik ver girdim. Nashor'un dişi kesinlikle alacağım. Ee, dediğim gibi early'de kesinlikle öne geçmem lazım. Artı Lee Sin'le sürekli bir, bence tahminimce bir savaş olacak yani bir versus. Ondan dolayı ben e, elektrik ver artı Nashor'un dişi gireceğim. Öyle gözüküyor. Adamın e, kırmızısına geldim. Kırmızısını almak istiyorum şu an. E, alabilirsem tabii. Ne kadar uzun sürdü lan? Ne bu kadar uzun sürdü? Neyse şunu da alıp gideceğim. Önüme çıkmaz umarım. Tamam.
Artık beni dışlama.
<laughs> Kamil ya. Böyle yapacağım. <laughs> Ne yapıyor lan bu? <laughs>
Söylediklerimin hepsi gerçek. Güneşin ışığına aldan.
Lan lan lan. Hop. Aa! Ulan ölmese var ya çok üzülürdüm. Vallahi çok üzülürdüm be.
Bana inanmıyorlar.
Neyse. Oğlum ben Q atıp E attım. Nasıl oldu öyle? Yenilenmedi. Yanlış mı yaptım yoksa? Neyse seninle mi uğraşacağım ya?
Geceleri kucak.
Karşı Yampiri'ye gideceğim. Hızlı bir şekilde gitmem lazım. Hayda.
Güneş
Böyle yetişebilir miyim? Geldim.
beni yıldıramaz.
Oyuna aslında iyi başladık ama Malphite A F K kaldı. İnterneti gitti. Geliyorum. Geldim. Ama yetişemem muhtemelen.
Gün batıyor.
H P hocam. Çok iyi oynadı çocuk. Harbiden iyi oynadı yani.
Gerçekleri
Ya bu adam çok kasıyor. Bura kötü durumda. Ha tamam, Malp geldi. Altısını beklesem ya da buraya geleceğim, buraya geleceğim.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Geliyorum. Tamam neyse, sağlık olsun. Onu da alırsan çok iyi olur. Alırsan tamam, çok güzel oldu be.
Bana
Buna yetişir miyim? Lan yine mi internetin gitti? Seni ben almam lazımdı. Benim bile ihtiyacım var. Oğlum Shaco da oradaymış lan.
geceye kucak.
Base atabilirim aslında. Bunları alıp base atacağım. Buraya bir savaş olur mu? Bence savaş olacak ha. Oo! Nasıl? Ben neye öldüm? Allah. Her yerde bir savaş ya. Allah. Bu oyun üç kere ölmemiz talihsizlik. Ama halledeceğim bir şekilde. Ziggs base atmazsa öldü bu arada. Abi Brand sürekli orada ya.
Öldün ama. Maalesef öldün hocam. Geliyorum. <clears throat> Hadi lan Malphite, yap şovunu be hocam. Yani adamın attığı ulti sadece Brand'ı vurdu. Tamam, ejderi alabilirim.
Beni durduramaz.
Ben Ziggs'e gidiyorum. Ziggs geldim lan.
Ayın da zamanı gelecek.
Güzel. Asistleri de baz alırsak yani çok da fena değil.
Ay ışığı
Skorumuz. Malphite elektriği gitti. Uzun bir süre yoktu. Tamam, ne oluyor lan orada yine? Tam ultisi geldi, öldü lan. Şansa bak.
gece yaklaşıyor.
<laughs> Geldim lan Ziggs. Geldim lan. Geldim lan Yusuf'u. <laughs>
Geceye güzel.
Nereye gitti lan? T P mi attı? <laughs> Bizim adamlar da kafayı yedi ya. Nasıl yapacağız burayı? Hayda.
Oğlum cidden tutmadı mı lan o? Tamam. Oğlum ulti tutmadı ha, şaka gibi ya. Hemen base atmam lazım. Belli ki ben bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Bize yol göster. Gözlerimde perde yok.
Nasıl yapabiliriz? Tamam burada. Neyse güzel. Hatta ben Atakan'a da gireceğim ya. Geliyorum. Bizim takım rezalet kötü. Malphite A F K kaldığı yetmemiş gibi şimdi de faitliyor bilerek. Niye yaptığını anlayamıyor kimse ama yapacak bir şey yok abi. Abi yok ya.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Benim Zhonya almam şart ya. Ama o da öldü. Güzel. Bunu yetişebilir miyim acaba? Yetişemem, zor.
Artık geri dönemem. Gözlerimde perde.
Baron gidecek muhtemelen. Base atacağım. Baron gitti muhtemelen. Ben biraz daha kasılmaya devam edeyim. Sıkıntı maç ya. Bu maçı taşımak biraz zor.
Ay ışığı gibi.
Oğlum bunlar ne lan böyle her yere tutam atmışlar. Diyebiliriz, sorun değil.
Işığına aldan.
Ben bu adamın arkasından dolansam bunları kesebilir miyim acaba? Başaramadık hocam. Ya böyle bir şey yok ya. Yazık. Vallahi tam yazık ya. Ciddi anlamda yazık ya. Ya o kadar emek ver. Yani böyle it ol itler gelse senin oyunu rezil etsin. Böyle bir şey olabilir mi ya? Vallahi yazık ya.